Üsame bin Zeyd radıyallahu an. Üsame bin Zeyd radıyallahu an genç bir komutan, sahabenin ileri gelenlerinden, Resulullah'ın hususi şefkat himayesine mazhar olmuş, çocukluğunu yüce peygamberin dizi dibinde geçirmiş yüce sahabi. Babası peygamberimizin azatlı kölesi ve vefakar hizmetçisi Zeyd bin Harise, annesi ise Resulullah'ın mübarek evlatlarının mürebbiyesi Ümmü Eymen radıyallahu an. Bu itibarla Hazreti Üsame Resulullah'ın terbiyesine mazhar olmuş, çocukluğunu yüce peygamberin yanında geçirmişti. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın azatlı kölesi Zeyd bin Harise'nin oğluydu. Üsame, Resul-i Ekrem'in birçok iltifatına nail olmuştu. Bir lakabı da Hubbi'ydi. Peygamber Efendimiz onu çok sevdiği için ona bu lakap verilmişti. Doğrudan doğruya İslam beşiğinde dünyaya gelmiş olan Hazreti Üsame'nin temiz ruhu, küfür, şirk, cehalet ve fesat pislikleriyle kararmıştı. Üsame de birçok sahabi gibi küçük yaştan itibaren savaşlara katılmayı arzulamıştı. Nitekim Uhud günü on beş yaşından küçük olmasına rağmen kendi yaşıtları olan Abdullah bin Ömer, Zeyd bin Sabit, Bera bin Azib, Arcir bin Hazm ve Üseyd bin Zühayr ile beraber savaşa katılmak istemiş fakat Resulullah aleyhissalatu vesselam yaşları küçük olduğu için bu isteklerini kabul etmemiş ve savaş başlamadan onları Medine'ye geri göndermişti. Hendek gazvesi öncesinde boyunu biraz daha uzun göstermeye çalışarak Resulullah'a gelmiş, Resulullah da ona şefkat gösterip savaşa katılmasına izin vermişti. Üsame, Mute Savaşı'nda babası Zeyd bin Harise'nin sancağı altında savaştı. Bu sırada daha on sekiz yaşını doldurmamıştı bile. Babasının şehit olduğunu bizzat gördü. Ancak Cafer bin Ebu Talip, Abdullah bin Revaha ve Halid bin Velid kumandasında savaşmaya devam etti. Hazreti Peygamber on birinci yılın Safer ayında Suriye bölgesine göndermek üzere Üsame bin Zeyd kumandasında bir ordu hazırladı. Hazreti Ebubekir'le Ömer gibi önde gelen sahabileri de onun emrine verdi. Bazıları Resulullah'ın Hazreti Ebubekir'le Ömer gibi sahabilerin bulunduğu bir orduya azatlı bir kölenin genç ve tecrübesiz oğlunu kumandan tayin etmesini eleştirmeye başlamıştı.
Bunu duyan Hazreti Peygamber mescide gitti. Zeyd bin Harise'yi Mute Savaşı için kumandan tayin ettiği günleri hatırlatarak, daha önce onun babasını kumandan tayin etmeme de karşı çıkmıştınız. Babası kumandanlığa nasıl layıksa oğlu da layıktır. Benim yanımda da insanların en sevgililerindendir buyurmuşlardı. Resul-i Ekrem'in Mute Savaşı'nda şehit olanların intikamının alınması için hazırladığı bu ordu, onun rahatsızlığı ve vefatı dolayısıyla yola çıkamadı. Resulullah vefatıyla Üsame, Hazreti Ali ile birlikte onun yıkanıp kefenlenmesiyle ilgilendi. Hazreti Ebubekir hilafete geldikten sonra ilk icraatı Resul-i Ekrem'in hazırladığı orduyu sefere yollamak oldu. Üsame bin Zeyd ordusuyla birlikte babasının şehit olduğu yere Suriye'deki Belka bölgesine kadar gitti. Übna köyüne bir akın düzenledi. Üsame ordusu kırk veya yetmiş gün içinde görevini yerine getirip Medine'ye döndüğünde sevinçle karşılandı. Bütün itirazlara rağmen o kritik dönemde Üsame ordusunun Suriye'ye gönderilmesi çok yerinde bir karar olmuş, İslam'a karşı cephe alan kabileler püskürtülmüştü. Resulullah Hazreti Üsame'yi çok sevdiğini bilen Hazreti Ömer daima onunla meşveret eder ve el üstünde tutardı. Bir gün ganimet dağıtılmış ve kendi oğlu Abdullah'a iki yüz dirhem verildiği halde Üsame bin Zeyd'e beş yüz dirhem verilmişti. Abdullah bin Ömer bunun niçin böyle olduğunu bir serzenişle babasına sordu. Hazreti Ömer'in oğluna cevabı şu oldu. Evladım, Resul-i Ekrem Üsame'yi senden, babasını da senin babandan daha çok severdi. Fedakarlık ve cihat dolu tatlı bir hayatın ardından Hicretin elli dördüncü yılında altmış yaşındayken vefat eden genç komutan Üsame, Cennetül Baki'ye defnedilmiştir.